Merhaba. Lise, Kurtuluş Lisesi ve üniversite sınıf arkadaşlarım ve dostlarımla anılarımızı, fikirlerimizi, resimlerimizi, yarattıklarımızı daha sık paylaşır olduk bu korona günlerinde. Birden aklıma geldi. <clears throat> Hepimiz ortalama yetmiş, yetmiş dört, yetmiş beş takvim yaşındayız. Ortalama bir insan seksen, seksen beş yaşına kadar yaşadığını kabul edersek, bizler yaşamımızın son çeyreğinin yarısına doğru yaklaşıyoruz. Tabii bu söylediğim takvim yaşımız. Takvim yaşına göre söylüyorum. Bana göre bir insanın yaşı ne dendiği zaman hep takvim yaşı deriz. Oysa ki insanın zeka yaşı vardır. İnsanın beden yaşı vardır. İnsanın içinde yaşadığı toplumun olduğu psikolojik yaşı, toplumsal yaşı vardır. Ve de bir de duygusal yaşı vardır insanın. Her neyse. Aklıma yaşamın anlamı ne sorusu geldi. Nedir yaşamın anlamı? Niye yaşıyoruz? Cenab-ı Allah çok zengin donanımlı insanı ve de çok zengin bir dünya yaratmış. Anlamların, sevgilerin olduğu koskoca bir dünya. Yaşama, dünyaya, objelere ve nesnelere anlam yükleyen bizleriz. Biz bunlara bu anlamları yüklüyoruz ve onları o şekilde anlamlı olarak ilişkiler kurup yaşıyoruz. Mesela ben ne bileyim, hepimizin çocukluğumuzda, ailemizde, şimdi yetişkinliğimizde çocuklarımızla, torunlarımızla yemek yediğimiz bir yemek masası vardır her evin içerisinde. Bir normal bir tahtadan yapılmış bir yemek masasıdır. Oysa ki o yemek masası etrafında aile fertlerinin oturduğu, annemizin servis yaptığı, paylaştığımız, konuştuğumuz, fikir alıp fikir verdiğimiz, espriler yaptığımız, yemek yemediğimiz bir masa, yemek masasıdır o. Çok büyük bir anlam kazanmıştır. Bu anlamları yükleyen biziz. Mesela ben ne bileyim, her ailede vardır mesela anne köftesi vardır. Her yerde köfte yersiniz ama anne köftesi ayrı bir anlam.
Anlam bulmak bir sonuçtur. Derin ilişkiler kurup bu süreçleri yaşayıp doyuma ulaşma sonrası oluşan bir hazdır, mutluluktur anlam. Freud'un tanımı ile sevmek ve çalışmaktır yaşamın anlamı. Bir Kızılderili kabilesinin giriş kapısında üstte tahtada bir yazı. Yaşamın anlamı mücadele etmektir. Kazanmak ve kaybetmek Tanrı'nın elindedir. Tanrı elini aşağı açarsa kazanırsın, yukarı kaldırırsa kaybedersin. O zaman insan olarak bize bir tek mücadele etmek kalıyor. Onun için ben bebekleri gökyüzünden yere düşen yağmur damlalarına benzetirim. Bu yağmur damlaları bazen göle, bazen lüks bir arabaya, bazen de çöplüğe düşer. Ben yağ, göle düşen yağmur damlalarının şanslı olduğuna inanırım. Çünkü mücadele edebilirler. Lüks arabaya düşenlere üzülürüm. Bir de çöplüğe düşenler var. kırk yıllık meslek hayatımda o mazinin çöplüğünün içinden çıkan çok insanla çalıştım ben. Ve de bir ressam arkadaşım bir akşam söyledi bana, hayretler içinde kaldım. Çöp çiçeği vardır bilir misiniz dedi bana. Ve anlattı kokusunu, rengini. İşte bazı insanlar da o çöplükten çıkıp yaşama bir anlam, mücadele sonrası yüklerler. Kuş bakışı yukarıdan baktığımızda insanlar hayata üç şekilde anlam yüklüyorlar. Bazı insanlar duygularını, yaratıcılıklarını ve aklını kullanarak yaşama anlam yüklüyorlar. Yaşamı anlamlı yaşıyorlar. Uğruna emek harcayıp yarattıkları, ürettikleri, ortaya çıkardıkları ile yaşama anlam yüklüyorlar. Bazı insanlar yetiştirdikleri, büyüttükleri çocuklarıyla, evlatlarıyla yaşama anlam yüklerler. Bilmiyorum dikkatinizi çektim ama çocuklarımızın merasimlerinde, düğün törenlerinde inanılmaz bir gurur, bir anlam, bir mutluluk yaşar insanlar. Ve yaşama böyle anlam yüklerler. Meslek, mesela mesleki kariyerimizde, mesela sanatçılar, yaratıcı mucit insanlar bu yarattıklarıyla hayata Anlam yüklerler. Doğa ile, hayvanlar ile olan ilişkileri doğrultusunda yaşama burada yarattıklarıyla anlam yüklerler. Bazı insanlar ise inançları, dini duyguları doğrultusunda yaşama anlam yüklerler. Ben ne bileyim, bir insana bir dağı göstersiniz, bu ne dediğinde Allah'ın dağı der. Oysa ki Şili'de Ant Dağları'nın eteklerinde yaşayan insanlar senede bir, bir gün bir gece boyunca Ant Dağları'nın tepesine çıkarlar, dua ederler, şarkılar söylerler, karnaval gibi sabaha kadar eğlenirler ve sabahleyin dönerken kendilerini çok daha anlamlı ve bir yıl Tanrı'nın kendilerini koruyacağı inancıyla mutlu yaşar. Öyle bir anlam yüklerler. Mesela Hintliler Ganj Nehri'ne girer girer çıkarlar. Girer girer çıkarlar. Ve günahlarından arınmış diye kendilerine öyle bir o nehre anlam yüklerler. Ben yurt dışı dönüşümde İstanbul'da uçak değiştirecektim Ankara için. Bir buçuk saatim vardı. Biraz keyif yapayım dedim. Bir baktım hacılarımız dönüyor. Dolu hacı var. Hii, bu benim için kaçırılmaz bir fırsattı. Eşyalarımı bıraktım. Ve onların arasında kendimi nötr bir şekilde bırakıp onları hissetmeye, onları anlamaya çalıştım. Onların gözlemlemek istedim. Yoğun duygular ile kendinden geçmiş gibiydiler. Bir vecd hali gibinde, gibi tanımlarız biz bunu. Bu mutlulukları, bu anlam hazlarını yüzlerinde, gözlerinde bir mutluluk, bir anlam hissettim hep. İnanılmaz huzurluydular. Bu anlam sanki ciltlerine yansımıştı. Pamuk gibiydi ciltleri, yeni doğmuş bir bebek gibi. Çok huzurlu ve rahattılar. Tabii şunu söylemeden de edemiyorum ama bazıları, bazı hacılarımız bana kötü kötü pislik gibi bakıyorlardı. <laughs> Bundan etkilendim. Hiç etkilenmedim. Ben biliyordum onu. Bu o insanın kendi vicdanı, inancı, duyguları ve aklı arasındaki çatışmasıydı. Bu benim problemim değildi. Bu onun problemiydi. O problemini bu şekilde ben de çözmeye çalışıyorlardı. <laughs> Ben bu oltaya girer miyim? Hiç ilgilenmedim. Bu onların problemi diye yürüdüm gittim.
Ba- mesela bazen şükrederiz. Allah'ım sana çok şükür deriz. Mesela tam Ramazan ayındayız. Ramazan'da e, orucumuzu bozduğumuzda, aileyi o masada oturduğumuzdaki huzuru, o anlamı düşünün. Ne kadar yoğundur. Bazı insanlar da yaşadıkları aşklarla yaşama anlam yüklerler. Aşk denince herkes farklı farklı tanımlarda bunu ifade ediyorlar. Yani sevgiyle birçok kavramla karıştırıyorlar. Çok kısacık bir aşktan bahsedeyim. Aşk, insanın özsever, narsistik duygularını bilinçsizce, farkına varmadan yalnızlığına son vermek için karşıdaki insana yansıtmaları, tamam mı? Birkaç özelliğinden söz ediyorum. Yansıtmaları, o insanı farkına varmadan yine psikolojik olarak beğenmediği yanlarını boyamaları ve o insanı yüceltip, yüceltip ülküleştirmeleri söz konusudur. İnanın bu insanın hayatta kendine yaptığı en büyük kompliman. Düşünün, öyle bir sine bu duyguları hissediyorsunuz. Bu karşı cinsle mutlaka oluyor. Eğer homoseksüel veya lezbiyen bir kim, cinsel kimliğiniz varsa aynı cinse aynı şekilde yaşanıyor. Yalnızlığına son vermek çabasıdır dedim. E, aşkın e, bir enerji doğurur, bir enerji ortaya çıkartır aşk duygusu yaşadığında insan. Hani ne deriz? Aşıka Bağdat sorulmaz, ufukları aşar gider. Bana göre bunu en güzel Orhan Veli'nin bir şiiri anlatır. Bir iş var. Her gün bu kadar güzel mi bu deniz? Böyle mi gök, gözü, gözükür gökyüzü her zaman? Her zaman güzel mi bu kadar bu eşya, bu pencere? Değil. Vallahi değil. Bir iş var bu işin içinde. Aşk mutlaka biter ve acı verir, acı yaratır insana. Bakın aklıma geldi. Böyle bir ara bir diyaloglar yaşadığı, ilişkinin aşkı yaşadığı bir dönem içerisinde üniversiteye gidiyor genç ve de o aşık olduğu kız ki onunla da biraz konuşuyorlar, biraz duygularını alışveriş. Başka biriyle el ele tutuştuğunu gördüğünde ve de bana görüşmeye geldiğinde şu tanımı kullandı. Bir anda onu öyle görünce ormancı baltaları vardır doktor bey dedi. O ormancı baltasını alırsınız, yukarıya kaldırırsınız ve göğsünüzün ortasına güm diye vurup burası böyle yarılır ya. Onun gibi bir acı dedi. Acı verir. Bu acıyı çözümleyebilmek önemli. Aşk bitince ilişki biter mi? Hayır.
Bitmez, bitmeyebilir aşk. Ben ne bileyim, şey de olabilir, kader de olabilir. Ben ne bileyim, ilişki bitmez. Aşk, ilişkide sevgiye giden yolda bir step, bir adımdır. Ve de yalnızlığına son verme denir dedim. Bu üç yaşamdaki anlam her insanda vardır, inanın. Ama kimi insanda bazısı çok daha ön planda, onu benimsemiş, onu yaşamıştır. Çünkü insanın bu iç ruhsal dünyasının organizasyonuyla ilgili bir şeydir. Onun için birbirinizin anlamlarına, birbirinizin anlamlarına karışmayın, bulaşmayın lütfen. Sayın karikatürist Faruk Bayraktare'nin bir karikatürünü görmüştüm kaç zaman önce. Bayılmıştım. İnek. Hayırdır tavukcum, iki saattir geçen uçakları seyrediyorsun der. Tavuk, ben sizin tren izlemenize bir şey diyor muyum cevabını verir. Onun için karıştırmayın, bulaşmayın, değersizleştirmeyin birbirinize yüklediğiniz bu anlamları. Şu korona günlerinizde yaşamınızdaki anlamları bu yaşınızda en azından gözden geçirmek, hissetmek, fark etmek için iyi bir zaman. Kendinizi daha doyumlu, anlamlı, barışık, zengin bulursunuz duygusal olarak. Hadi bakalım. İyi yolculuklar.